Klasik çağda var olan yapılar özellikle aslanlı heykellerin koruduğu Kuzey Liman'ın hemen güneyinde yer alan Liman Stoası, Küçük Agora Pazar Yeri, Prytaneum ve Delphinios'un batı kısmıdır. Kentin güneydoğusunda yer alan Kalabaktepe'de bulunan Artemis Kitone ve Zeytintepe'de bulunan Oikuslu Afrodit kutsal alanı gibi arkaik tapınaklarda tahrip edilmiş ve bu bölge nekropol olarak kullanılmıştır. Kent, Miletli mimar Hippodamus'un tasarımı olan ızgaralı plana göre ancak Helenistik dönemde yeniden kurulabilmiştir. Bu dönemde yapılan önemli yapılar geçen yüzyıllarda farklı zamanlarda yapılan kazılar ile ortaya çıkarılmış olan eserlerdir. İlk kazılar 1899'da Alman Wiegand ile başlamış, 1938'den itibaren ve Dünya Savaşı sonrası Karl Wickert, son yıllarda Kleiner ve en sonda Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden Profesör Müller Wiener sürdürmüştür.